Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu aşkından muhteşem görüntüler paylaşacağız. Kanalımın değerli izleyicileri, sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem görüntüyle seyircinin gönlünü fethetmeyi başardı. Bizler de bu güzel oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem paylaşımları, görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Videomu sona kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.